Adam mısın lan sen?
Oğlum ne alaka, adamlığımı nereden şey yaptın amına kodumun çocuğu.
Yanında bir tane kadın gezdirsen laf atsam ne yapabileceksin? Geldim senin yanındaki manitana laf attım. Bana ne yapabileceksin?
Anacığını sikerim.
Onu yapamazsın işte.
Oğlum sen niye laf atıyorsun?
Sen oğlum ne kadar çirkin yaratıksın amına koyayım seni ya.
Ha oğlum bir dur lan, kadınlar çirkin diyor. Sana ne amına koyayım? Sen beni mi sikeceksin? Sana ne benim tipimden?
Senin anan kilodunu sikerim ben.
Sen de erkeğim diye geziyorsun değil mi piyasada?
Nasıl?
Erkeğim diye geziyorsun değil mi sokaklarda?
Erkeğim zaten.
Sen göğsünde kıl bile yok. Böyle erkek mi olur?
Göğüsü de kıllı erkeklik mi oluyor birader?
Bak aslan yelesi gibi.
Göğsü kıllı çok erkeği tek yumrukla nakavt ettik. Nasıl erkeklik olacak?
Seni tek bir yumrukla ahirete kavuştururum.
Evet. Benden önce davranırsan haklısın. Açık konuş.
Senden önce nerede yaşıyorsun kral?
Kocaeli İzmit.
Buluşalım mı?
Hı?
Buluşalım mı? Rakı içeriz.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul, Gebze.
Gebze. İçelim.
Gebze İstanbul'da mıydı lan? <laughs> Ben Gebze'nin yerini bilmiyorum. Bir saniye. Gebze İstanbul muydu başkan? Gebze neresi bana? <laughs> Gebze koca. Oradan bir dedikten sonra bir kafam karıştı zaten. Yalnız.
Vay amına koyayım, ne biçim bir şeysin sen öyle ya.
Bana mı dedin? Sen de sert adamsın.
Değil mi? Kardeşim sen ne yapmışsın kendine ya?
Kader. Sen delikanlı bir adama benziyorsun. Halden anlarsın.
Saygı duyuyorum, bir şey demedim ya.
Hoşuma gittin.
Teşekkürler. Sen nerede oturuyorsun? Nerede oturuyorsun diyor.
<laughs> Dayı ya niye öpücük atıp duruyoruz amına koyayım ya. Aa, çok salakça. <laughs> Mal gibi öpücük attık durduk dayı ya amına koyayım.
Dayı merhaba. Dayı bir şey sorabilir miyim?
Sor yeğenim.
Şu dövmeyle bu dövmenin anlamı ne?
Bu dövmeyi annem öldüğünde gözyaşı gibi yaptırdım. Öbürü de mapustayken yaptırdım.
Allah rahmet eylesin.
Yok, hep görüyorum da böyle gözlerinin altına yaptıran anlamını bilmiyorum ya.
O ya çetecidir o. Çetesi vardır onun. Ya da bir kaybı vardır.
Evet.
Ben rahmetli annemi kaybettim. Kollarımda öldü.
Allah rahmet eylesin. Kolay değil dayı.
Kolay değil tabii. Bir baktım tüpçüyle iş pişiriyorlar.
Abo dayı. Ama gerekeni yapmışsın.
Bize yakışan buydu.
Aynen. Neresin dayı?
Erzurum sen?
Adana.
Oo, Adanalılar delikanlıdır.
Çok şükür.
Bir gün bir şırdan yiyelim beraber.
Hayırlı geceler. Efendim dayı?
Oğlum gerekeni yapmışsın ne amına koyayım. Gerekeni yapmışsın ne başkan? Bizim millet cidden kafayı yemiş amına. Ben korktum amına koyayım. Başkan gerekeni yapmışsın ne lan, insan bir şey yapar hani ne bileyim. Oğlum ağız yüz ekşitme sikerim seni ha. Sesin gelmiyor. Sesin gelmiyor. Dudağını okuyorum. Siktir git deme bana piç.
Siktir.
Gitmiyorum lan. Gecenin bu saati hindi sucuk yiyorsun. Fakir orospu çocuğu seni. Onları pişir de la pişir de. Bok gibi olur hep. Mideni bozarsın.
Sana ne lan? Sana ne?
Ne demek sana ne? Orospu çocuğu ne demek sana ne? Ben belki tesisatçıyım. Belki sen tuvalet tıkayacaksın. Gelip onu açmakla uğraşacağım.
Siktir git abi ya.
Vay.
Merhaba.
Baş tacısın.
Serseri Aşık. Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Yaş kaç?
24 senin.
28.
Dövmende ne yazıyor?
Bu benim lisedeyken dahil olduğum bir çetenin sembolüydü. Onlar yüzünden hapse girdim.
Buradaki mi? Buradaki mi?
Yok yukarıdaki. Öbürü gözyaşı.
Hapse mi girdin?
Bir kere.
Kaç ay ya da yıl yattın?
2 yıl kapalıda kaldım. 1,5 yıl açıkta kaldım. Çıktıktan.
Sebep neydi peki?
Kader yani. Hak etmedik. İftira attılar bize. Bir kavgaya karıştık. Orada ben bir cinayet işlendi. Bir kişi öldü. Onu bana attılar iftirayı. Daha sonra ben dedim ki ben öldürenlerden değilim. Ben dedim şu kişiyi bıçakladım sadece. Sonra ben itiraf saydılar benim bu şeyimi. Adam yaralamadan yattım.
E peki onu öldüren kişi şu an sokakta mı?
Yok değil.
Ha, o da mı hapiste?
Mezarda.
O niye öldü?
Bir onlardan bir bizden.
Nasıl anlamadım.
Bu iş böyle. Sıra bana da gelecek. Şimdi onlar bizim kardeşimizi öldürdü. Biz onların kardeşlerini öldüreceğiz. Onlar bizi öldürecekler. Bu iş bitmez.
Kan davası mı? Ne bu?
Yok, ticaret. Bölgeyi paylaşamıyoruz.
Ne bölgesi?
Ticaret yapıyoruz dedim ya.
Ha, bölge deyince
İllegal işler. Ne iş yapıyorsun?
kabin memuruyum.
Aa. Türk Hava Yolları benim uçuşlarımı yasakladı ya.
Bak, Kara listede misin?
Beni almıyorlar evet.
Neden? Olay mı çıkardın uçakta?
Ya bir tane bir hostes şey ister misiniz efendim falan dedi. Bu da böyle deyince ben bana kuru yapıyor sandım. Taciz etmişim onu bilmem ne.
Niye kur yapıyor sandın ki? Bu bizim her gün insanlarla normal konuştuğumuz bir dil.
Bir de efendim deyince dedim hani bana dedim bu hizmet mi etmek istiyor gibi düşündüm. Yanlış mı düşünmüşüm?
Hizmet ediyoruz ama içecek ve yemek konusunda hizmet ediyoruz.
Mesela benim anam bacım birine efendim dese ya evlenecek ya kan çıkacak. Delikanlı adam
Çok zor değil mi ama hayat senin için?
efendim.
Ya bu şekilde bir düşünce yapının olması çok zorlaştırmıyor mu hayatını?
Biz de tabii bazı yanlışlardan tövbemizi ettik. Ama dediğim gibi yani yetiştiğin çevre, ben de isterdim senin gibi olmayı. Sen bak uçak uçuruyorsun. Değil mi?
Yok, uçak uçurmuyorum. Ben hosteslerden biriyim. Erkek kabin memurları da var.
Hostesler kadın olur, yalan söyleme.
Tam host ve hostes diyeyim o zaman sana.
Sen kadın mısın?
Hostesler sadece kadın olmaz. Ayrıca zaten o mesleğin adı kabin memurluğu. Erkekler de kadınlar da o mesleği icra ediyor. Senin denk geldiğin uçuşta sadece kadınlar da denk gelmiş olabilir ama erkek de denk gelebilirdi sana.
Sen KPSS ile mi girdin oraya?
Hayır.
O zaman nasıl memur oluyorsun?
İsmi kabin memurluğu. Devlet ataması ile alakalı bir şey değil.
O zaman ben de gasp memuruyum diyebilir miyim kendim?
<laughs> Yani demek istiyorsan diyebilirsin tabii ki.
Diyamadım oğlum, adam çok <laughs> çok iyi niyetliydi ya. Kıyamadım amına koyayım yani. Ha, çok efendi, harbiden çok efendi. Her saçmalığa cevap veriyor ciddi ciddi. Ay amına koyayım. Ya kıyamadım oğlum, adam çok iyi niyetliydi.
Abi iyi akşamlar.
Dayı kafana kalemle yüz mü yazdın?
Dövme.
Bir de gömleğin altına neden kazak giyiyorsun? İkinci soru.
Bu kazak değil, bu orijinal.
He işte kazak. He kılmış lan.
Oğlum kılmış lan. Kazak.
Dayı dövmelerin berbat bu arada.
Yok oğlum.
Hapishanede bu kadar oluyor yerim.
Dayıcım ne yeğeni amına koydum. Ben hangi hapishanede yattım?
Buca F tipi.
Bu camı yarram G hapishanesine yatıyorsun. Hapishanede bu kadar oluyor diyorsun. Hapishanede kafana yüz mü yazıyorlar? Tipini siktiğim.
Lan ne yapsan köpek sikmiş amına. Köpek sikmiş amına koyayım.
Amına koyayım. Çok ben knockout olduk. Orospu çocuğu hapishaneleri ezberlemiş ya.
Ne yapıyorsun lan?
Lan mı?
Oğlum hayırdır amına koyayım? Anlamadım mı ne dediğimi?
Oğlum sana tasma takar gezdiririm lan seni.
Erkek sen gezdir amcık sen.
Nerede yaşıyorsun?
İstanbul'da dostum.
Ora bana uzak ya. Sen bu tarafa gelsene.
Neredesin?
Erzurum.
Dayı çok uzağa siktir et, birbirimize küfür de etmeyelim dayı şu zaman.
Ortada buluşsak.
Çok zor dayı be.
Ama küfürleştik şimdi yani.
Ne sen kalkar gelirsin ne ben gelirim.
Ha, o zaman şöyle yapalım ya. Sen beni temsilen şimdi o araçtan inip rastgele 3-4 serseriye laf atsan da onlar seni dövseler nasıl olur?
Bu semtte yapamazlar dayı. Çok zor vallahi çok zor.
Hangi semt orası?
Esenyurt'tayım dayı.
Ha,
Bak vallahi çok zor.
Allah yani Kartal'ı tanıdıklar var. Uzak mı düşüyor sana?
Kartal uzak dayı. O yüzden kendine iyi bak, öpüyorum seni.
Ah be.
Ne olmuş lan sana?
Sen de erkeğim diye geziyorsun değil mi lan piyasada lavuk?
Erkeğim lan. Var mı?
Dövmen yok, façan yok, göğsünde kıl yok. Delikanlı mısın lan sen?
Amcık onları yapınca mı erkek oluyor?
Tabii ki.
Siktir.
Ulan ben iki defa sünnet olmuş adamım.
Kafasına yüz yazdırmış.
Erkekliğimden gelir.
Erkekliği böyle erkekliğin amına koyayım işte.
Oğlum ben ilk vukuatımı 7 yaşında işlemiş adamım.
Lan
15 yılda sokaklardayım.
bu hani şu an evdesin, niye yalan söylüyorsun?
Evdeyim de sokaklardayım derken hayatım sokaklarda benim.
Tamam ya. Onları yaşınca adam mı olmuş oldun ya? Anlamadım kardeş.
Senin sabıka kaydın var mı kral?
Var lan.
Ne üzerine var?
Denetimli serbestliğim var.
He, delikanlı adam girer kapalıda yatar çıkar. Nane. Hayırdır? Kime iş koyuyorsun lan?
Sikeyim öyle delikanlıları.
Oğlum ben 7 yaşında sünnetçiyi bıçaklamış adamım. Ayık ol.
Oğlum beni dinle beni.
İstediğim gibi kesmedi. Ben dedim yanları biraz daha kısalt.
Beni dinle beni.
He.
Dışarıda aslansın. İçeri girdin miydi kedi olursun. Bunu unutma.
Ben içeriye ne zaman girerim biliyor musun? Dostlarımı özlediğim zaman.
He.
Ayık ol.
Seni şu an oradan aldırırım.
Sen nerede yaşıyorsun?
Ne yapacaksın?
Ben seni aldıracağım belki.
Vallahi mı?
Sen bana bakıp 31 mi çekiyorsun lan? Niye sallanıyorsun?
He amına koyayım 31 çekiyor.
Çabuk bitir de konuşalım.
Ne oğlum hani konuşuruz. İki kişi aynı anda yapabilir.
Odaklanamıyorum orospu çocuğu. Niye bana bak 31 çekiyorsun? Piç. Bu ne amına koyayım başkan? Kalbim kırıldı ya.
Cino'yu. Serseri aşık ha. Vallahi serseriye benziyorsun dinime imanıma.
Siz beni aşarsınız ama. Ölüm grubuna düştük. Bu beni aşar abi bu.
Bismillah, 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 bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Seni tek yumrukta bayıltırım lan.
Sen beni tek yumrukta bayıl, sana istediğini ver.
İkinciye gerek kalmaz. Yalnız şöyle bir sıkıntı var.
Bak ben milli sporcuyum. Ben milli sporcuyum. Beni bir yumrukta bayıl, sana istediğini ver.
Ben de milli sporcuyum.
Boksör müsün?
Satranç.
Santraç ne?
O da spor.
Bildiğimiz santraç.
He. Bir şey diyeceğim.
Tabii ki.
Ben mapustayken Andralı İhsan vardı bizim bir tane. Çok güzel bağlama çalardı. Şu dağlarda kar olsaydım biliyor musun ya?
Tamam. Ben de mahpus yattım, iyi bilirim.
Bir çalsan onu kral.
Tamam çalayım. Sen neyden yattın?
Ben mi?
Hı.
Dolandırıcılık.
Tam tipin biliyor musun? Yanlış anlama da.
Eyvallah gözümsün.
<laughs> Ne kadar yattın?
1,5 yıl. Kimsemiz yoktu kardeş. Ne acılar çektik. He. Yarrak gibi çalan orospu çocuğu. O dürümü tekte bitiremiyorsan adamım diye gezmeyeceksin sokaklarda kral.
Oğlum tekne nasıl bitirip çift ekmek söylemişim.
Pardon.
Değilim bir aşık. Derdim, derdimden aşkın. Çok yollar aştım. Belaya bulaştım. Kendimle savaştım.
Seni bir sikerim.
<laughs> Neden bu kadar ciddisin?
Niye bana aşk şarkısı söylüyorsun lan?
Özür dilerim, bir daha söylemem bu kadar kızdıysan.
Şaka yapıyorum şaka dur. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
<laughs> Ben böyle bir kafa dengi bir çocuğum ben.
Ne şarkı mı yazıyorsun sen?
Evet, o şarkı mesela ben hiç duymuş muydun o şarkıyı?
Yok muhtemelen de hiç duymayacağım.
Çünkü ben yazdım onu, kötü mü?
Bayağı serseriymişsin. Şuradaki dövmeden inandım şu an.
Adamım diye geziyorsunuz değil mi?
Sana benzemediğimize şükrediyoruz. Adamsan biz adam değiliz.
Adam mısınız lan siz?
Sen adamsan biz değiliz.
Ben adamın hasıyım.
Nasıl has oğlum?
Adamın amısın sen.
Hasıyım hası.
Lan dur lan dur oğlum bak adam bir şey anlar. Nasıl has abi? Bir açıklar mısın? Ben dinlemek istiyorum.
Mesela bak siz böyle kafa kafaya eğiyorsunuz ya, bu eşcinselliktir.
Senin o yüzündeki işaretler
Ya la oğlum bir dur dur dur. Nasıl eşcinsellik abi, kafamız mı sikişi? Ne oluyor yani, onu nasıl anlatır mısın?
Bugün kafasını tokuşturan yarın sikini tokuşturur.
tecrübelisin.
Tamam abi, sikini tokuşturan adam sikişmiyor ki. Eli kirlenmesin, hijyen amaçlı sikini
O da doğru aslında.
Hijyen.
tokuşturuyor.
Doğru mantıklı.
Gülme sikerim. Karılara geçecek biraz. Karıları özledim. Nasılsa parayı yükledik amına koyayım. Geri dönüşü yok. Ya bu kadınların şöyle bir sıkıntısı var abi. Kamera açıldığında bu an biz neyi görüyoruz diye bir düşünmek gerekiyor. Yani yerini mi gösteriyor?
Ananı sikeyim.
Bayan.
Korkunç.
Korkunç mu?
Serseri. Abi deli misin?
Abi mi?
Buna mı takıldın sadece? <laughs> Abi gözünü seveyim. Deccal gibisin.
Tamam, senin abi demende bir sorun yok. Ben diğerinden hoşlandım zaten de.
Ben de senden hoşlanmadım zaten. <laughs>
Zamanla hoşlanırsın. Bak benden o ilk tokatı yiyince var ya, bana nasıl aşık olacağım var ya.
Ne tokat amına.
Seni cimcime seni. Senin gibi bayanlarla ben çok konuştum. İlk başta beni sert bulurlar ama ben biskrem gibiyim. İçimde akışkan bir krema var. Sana laf atan bir lavuğun kalbini söker yerim. Ama sen evimin hanımı oldun ya, ayağına da paspas olurum.
Oğlum siktir git, sen ne anlatıyorsun?
Ben Adanalıyım. Orospu çocukları kendimi izah edecek.
Bir şey söyleyeyim mi? Korkarım ben seninle konuşsam ha.
Bir söyleyeyim mi? Ben de seninle konuşmaktan korkarım. Kalbimi sana kaptıracağım diye. Güzel bir bayansın.
Niye gözünün altında dövme var?
Ne de var?
Altındakini merak ettim.
Anlamı ne?
Rahmetli annemi kaybedince yaptırmış.
Ha, Allah rahmet eylesin. Gözün üstündeki?
Onu da mapustayken yaptırdım.
Ne için girdin?
Annem rahmetli dedim ya.
Anneni mi öldürdün? Ne yaptın?
Evet.
Neden?
Yani bizim evimiz doğalgazlıydı. Eve habire tüpçü girip çıkıyordu. Merak ettim ne iş diye. Bir gün bir baktım ki yanlış işler dönüyor. Kitapta yazmaz.
Pişman mısın?
Pişmanım.
Nasıl öldürdün lan oha?
Bir daha olsa yapar mıydın peki?
Ben şuna pişmanım. Ben o orospu çocuğu tüpçü kaçarak kurtuldu. Ona pişmanım. Hala onu arıyorum.
Yapma bence. Yani bence can almak Allah'a mahsus.
Kaç yaşındaydın?
17 yaşındaydım.
Çok küçükmüşsün ama.
Ne zaman çıktın hapisten?
Pandemide çıktım.
İnşallah aynı şehirde yaşamıyoruzdur. Nerede yaşıyorsun?
Nerede yaşıyorsunuz?
<laughs> Söylemem.
<laughs> Ben biraz ürktüm de yalan olmasın yani.
Hanımefendi, ben sizin gibi bir bayana kabalık yapmam ya. Siz isteyin kapınıza paspas olayım.
Bir şey diyeceğim. Senin sevgilin falan oldu mu?
Şu an olmak üzere azıcık müsaade edersen.
Yok olmayacak da bu arada.
Olur olur. Sen biz iyi anlaşıyoruz.
Sen serseri misin?
Adamına göre.
Ne kadar serserisin. O yüzündeki dövmeler gerçek mi? Kalemle mi yaptın? Kalemle.
Gerçek ama hapishanede yaptırdığım için kötü gözüküyor değil mi?
Kalemle yapmışsın gibi, kendin çizmişsin gibi duruyor. Bir şey söyleyeyim mi?
Hanımefendi,
Dövmeciye yaptırsam bu kadar siyah durmaz yani.
bayan, hapishanede bir stüdyo yok maalesef. Elimizde ne varsa onunla yaptık.
Hayır diyorum ki stüdyoda yaptırdığından daha iyi duruyor. Simsiyah, kaliteli duruyor.
Ha, iyi yapmış o zaman yapan.
Evet.
Ben de beğenmeyip kolunu kırmıştım adamın, ayıp etmişim o zaman.
Bu ne lan? Ananı sikeyim.
Merhaba bayan.
Bayan değil kadın. Burandaki dövme mi?
Gerçek bir erkekle tanışmak ister misin?
Evet. Ama Metçiyle tanışmak istemiyorum.
Ben değil lan, yanındaki sarışına soruyorum. Senin burnun gargamel gibi, siktir git.
Evet, o da tanışmak istiyor.
Onunla konuş canım.
Ben Metçi istemiyorum.
Ne istemiyorsun?
Metçi.
Ben metçi değilim ya.
Metçisin belli yani.
Lan değil, ben ne anlarım sağlıktan. Metçi ne amına koyayım başkan?
Ya abi yine mi sen ya?
Niye geçiyorsun beni sürekli?
Abi bir 1000 lira at.
Ha, sen faturayı ödeyemeyen kız mıydın?
Evet ama 1000 lira at. Sen 1000 lira at. İkimiz de
Az önce 447 liraydı lan, bu ne, dolardan hızlı yükseliyorsun fatura.
hala 447 abi.
Elektrik faturası değil mi bu?
Elektrik.
Tamam. Sana şöyle bir teklifte bulunuyorum. Ben sana para atmam. Ama hangi kuruluşa bağlı sizin şey?
Enerjisi.
Tamam, faturanı öderim. Ne? Ban mı yedik? Abi daha yeni para attık. Ha yok, ban yememişiz. Harbiden lan Allah kurtardı amına. Az kalsın fatura parasını domalıyorduk. Yok ban yememişiz başkan. Logout oldum. Harbiden Allah'ın varlığına kanıt bir olay yaşadık ya. Ne amına koyayım? Orospu çocuğu ne alaka ya? Hi.
Hi, how are you?
Fine you.
Good.
Lan don't şap şap ağzını mouth. Don't şap şap your mouth lan.
Wow.
Orospu çocuğu bu ne amına koyayım? Babamla mı konuşuyorum? Piç. Babam böyle yiyor benim yemeğimi.
Ay, bokuma benziyorsun.
Ay mı? Bak bu ses tonunda bir kadın var ya, burnunun güzel olma ihtimali yok. Göster lan bana burnunu. Gargamel.
Biliyor musun neye benziyorsun? Aynı benim bokuma benziyorsun.
Göster lan bana burnunu. Bak bak burnuna bak.
Al göstereyim zaman kurban ol bir kere.
Aa, harbi güzelmişsin. Niye böyle oldu? Ama sesin çok çirkin kadın sesi ya.
Aslında oraya bak bana bakayım.
Çok bayan var orada ya. Çok bayan olmaz. Çok bayan. Sen ağladın mı?
Biraz.
Niye?
Bilmiyorum.
Amuda kalkıp mı ağladın? Makyajın üstüne doğru akmış sanki. <laughs> Gülme dur. Niye ağladın ya? Ya muhasebeci olacaksın, verecekler sana 25-30 bin lira para. Gel evinin kadını ol, ben sana bakarım. Pırlantalar, iPhone'lar, BMW'ler ne istiyorsan.
İlk önce git de gerçek dövme yaptır.
Gerçek lan bu.
Değil.
Nerede yaşıyorsun?
Ankara.
Tamam, ben de Ankara'dayım, yakınız. Sana şöyle bir teklifim var. Yarın geleceğim, seni arabayla alacağım. Dövmem gerçek değilse istediğin kadar para vereceğim sana. Gerçekse benimle yemeğe çıkacaksın.
Ne yapacağım?
Yemeğe çıkacağız.
Abi sağ ol.
Abi mi?
Sağ ol abi. Allah razı olsun abi.
Lan sadaka mı veriyorum? Orospu'yu çıkma teklif ediyorum.
Gerçek. Ay o ne lan? Ay. Eyeliner da yapmış yemin ederim ki.
Harbiden eyelinerla yaptım ya. Çok mu belli oluyor?
Yemin ederim eyelinerla yapmış.
Anasını sikeyim ya. Neyle yapmak lazım bunu?
Dövmeyle kanka.
O çok güzel fikir. Ben de dövme yaptıramıyorum hadi deyince.
Peki o yüz ne demek?
Ya ne bileyim amına koyayım. Rapçiler yapıyor ya.
Benim özenme şekli ama.
Afiyet olsun. Geçme lan!
Kıllara bak amına koyayım, bu ne?
Lan az önce de beni sen şey yapıyordun ya, zorbalıyordun.
Sen kimsin amına koyayım? O kıl ne ya?
Nasıl biz seninle işte.
Üf.
Sen kendi fotoğrafına baksana ya.
Kanka onu siktir et. Sen rahatsız olmuyor musun?
Neyden?
Kıllarından.
Kıl değil ki o dövme.
Dövme mi çek bir?
Kim?
Ya siktir git, taşak geçiyorum al.
Lan dövme
Yayında mısın amına koyayım sen?
yayındayım. Beni bir kez geçmiştin, bu kez geçme.
Salut,
Merhaba bayan.
ça va monsieur?
Götem.
Moi aussi je t'aime.
Kylian Mbappe.
Oui, c'est un footballeur.
Ha, kameranı aç la.
T'as dit quoi?
Kamera.
Tu veux la caméra?
Sübüle kamera.
Ok.
Hani sübüle kamera?
Ok, t'as dit quoi maintenant?
Türkçe yok mu?
J'ai pas compris.
Can you speak Turkish?
Non, français.
English?
Français.
Lan ne yapayım ben sana? Didier Deschamps.
Deux chambres? Comment ça, deux chambres?
C. C değil, neydi lan bunlar?
O ne? Dövme mi lan o?
Selam bayan.
Merhaba erkek.
Kameranı açar mısın bayan?
O gözündeki ne?
İkinciye bu kadar kibar sormam bayan. Kameranı açar mısın?
Siktir.
Aç lan kameranı.
Şimdi fotoğrafta Kübra ile sen aynı karı değilsin.
Ne olur? Senin parmağını ıslatıp pürze mi soktular?
Parmağımı sırt gözüme mi soktum? Kalk ananızı sikerim sizin. Orospu evlatları, tipinizden haberiniz yok. Onu bunu geçiyorsunuz. Tik kırıklarına bak la. Ne amına koyayım başka.